Çıldırdım, çıldırdım, yeni yıla girmeyeceğim. Her sene girdim de oldu da bu sene olacak. Ay çıldırdım, çıldırdım, yeni yıla girmeyeceğim. Masanın altına girmeyeceğim, üzüm yemeyeceğim. Bir yıl daha yaşlandım, retroda saklandım. Ali Koç bile değişti, de yerinde kala kaldım. Yılbaşı gecesi, görmeyeceğim kimseyi. Açmayın artık story motoru, izleyin o sesi. Çıldırdım, çıldırdım, yeni yıla girmeyeceğim. Ondan geriye sayılacağım, hemen oynayacağım. Ey çıldırdım, çıldırdım, yeni yıla girmeyeceğim. Hepiniz önden gidin, ben burada kalacağım. Yeni yılda ben karmadan kurtulacağım. Ataları dedeleri affedeceğim, manifestinleyeceğim. Yeni yılda ben derin nefes alacağım. Cengiz mazardan nerede hayatımdan defedeceğim.
Oh, oh. Ah, oh, oh, Kamil hadi. Oh. Oh, oh, oh.
Çocuklar, ne yapıyorsunuz siz?
Oynuyoruz abi.
Oh, oh.
Çok da iyi geldi.
Kar yağdı yağacak. Burayı bambaşka bir yer yapacağım.
Hayri, şu güzel günümüzde iş çıkarma durup dururken.
İşte tuz. Sayesinde kalmaz bir gram buz. Hı? Pekmez. Bir yudum içen bir daha üşümez. Hı.
Kürek. Abim şimdi susmazsa hemen eve dönecek.
Hayır, öyle demeyecektim. Kar dizimize kadar biriktiğinde onunla kaleye giden yolu açacağız.
Yılgın ben, yılgın ben, yılbaşı kutlayacağım. Herkes gezmeye giderken ben evde yatacağım. Hey yılgın ben, yılgın ben, yılbaşı kutlayacağım. Ondan geriye sayacağım, Reels izleyeceğim. Ne çabuk bitti yıl, oldum herkese kral. Spor falan yalan oldu, kalkmadı hiç dumbbell. Tatil para ve biraz daha eğlence.
Olsun artık bu sene de görelim gün yüzü be. Yılgın ben, yılgın ben, yılbaşı kutlayacağım. Kariyer, sağlık, aşk, para, ev, araba manifestleyeceğim. Hey, yılgın ben, yılgın ben, yılbaşı kutlayacağım.
Bu arada arkadaşlar, her yılbaşında olduğu gibi yine Hayri Hiç Doymaz kanalındaki yılbaşı programına hoş geldiniz.
Kuzularım, güzel yavrularım. Geldiğiniz için sağ olun. Şimdi beni iyi dinleyin. Buraya neden toplandık diye soracaksınız.
Neden toplandık?
Buraya toplandık çünkü mahallemizde yanlış giden bir şeyler var.
Evet var.
Ve bugünden itibaren bu yanlışı düzelteceğiz.
Düzelteceğiz.
Hayri, yavrum, neden dediklerimi tekrarlıyorsun?
Ben Yemek Sepeti'nden sipariş vereyim. Keyfimiz yerine gelsin.
Neyse, bugün Akın kardeşiniz bana bir mektup okuttu. Ve çok ama çok etkilendim.
Kimin mektubu?
Mektup Yumak'tan gelmiş.
Ne yazıyordu ki mektupta?
Mektupta aynen şunlar yazıyordu. Ben de köpekçeyi Türkçe'ye çevirdim ve Yumak aynen şöyle diyordu. Sizin söylediğiniz o Türkçe şarkıları anlamıyorum, benim dilimde şarkı yapın. Ve biz de bir köpek şarkısı yapacağız. Herkese gerçek bir Onlar arkadan avlarlar. Dedim ki her şey bende var, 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 var. Onlar arkadan avlarlar. Var, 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 var. Dedim ki her şey bende var, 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 var.
Ya kuduz mudur, uyuz mudur? Niye getirdin bu köpeği yine?
Adı Yumak onun. Hem aşılarını da yaptırdık, merak etme.
Akın, bak çok bağlandım bu köpeğe. Sahibi bulununca
Gidecek. Evet abi, biliyorum.
Sen yakında bu köpek için şarkı bile yazarsın.
Aslında iyi fikirmiş. Köpekler için de şarkılar olmalı.
Arkadaşlar, iyi güzel de ben